Evet, bugün sizlerle birlikte çilek jelibon ve karpuz jelibon deneyeceğiz. Karpuz biraz açıldı, ilk onu deneyelim. Çok kötü.
Sert mi?
Yemesek mi? Evet, çok sert.
Denemelisin. Tadına bakacaksın.
Yemeyelim
Tadına bakacaksın. Tadına bakacaksın. Nasıl? <laughs> Ekşi mi?
Güzel.
Ekşi mi? Ha? Nasıl bir tadı var?
Kötü.
Oo. Bam.
Bu da sert.
O da mı sert? Ona bakalım. Nasıl? Ha? Ne tadı vardı onda? Ne geliyor ağzına?
Çilek.
Çilek geliyor mu?
Jelibon bir de.
Çilekli jelibon. Karpuzda?
Ondan da karpuzda. Bay bay.